Orada önümü gördüm dayı.
Bakacağız. Bak o zaman
Ege bal, Ege bal.
istediğinizde kemik yapın yakalayamayayım. Buraya kadar olsun bari.
Ya Arda abi şurada şey de olsun.
Yok bir de silahlarımız olsun.
<laughs>
Nereye kadar gelebilir en fazla?
Yok bize bankların bitişine kadar.
Hani şu bankların
Bankların bitişine kadar, tamam mı? Ya hadi başlayın.
Başlıyor.
3.
Bankların bitişine kadar.
Gelemiyor çünkü.
Tamam.
İstediğinizde yakalayamıyorum, tamam mı? Hiç rahat ol.
Arda abi ben de oynayacağım.
Dondurmanı bitir önce.
Niye?
Düşürürsün.
Dondurmalı da oynarım ben.
Tam sen bilirsin. Düşerse benden değil. Hırsız polis. Tamam.
Arda abi sen mi hırsız olacaksın? Ay ha tamam.
Ben polisim. Ben tek yakalayacağım sizi, rahat ol sen.
Tamam. Emin misin yakalayalım?
Ya bu beni tanımıyor. Hadi başlayalım. Başladık.
Başladık.
Ya hadi. Zeynep hadi. Of ya. Geçin başlayalım.
Tamam.
Hadi.
Başlıyorum.
Ara ben bunu bitireyim katılacağım.
Başla.
Tam oraya gelin.
Hayır burada başlayacağız.
Hayır, orada başlayacağız.
Aa, biz burada başlayacağız.
Ya aynı anda görmem lazım. Araba çıkarsa.
Ya hayır ya biz
Geç sen de o zaman oraya. Ay. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5 başladı, kaçın.
başladık. Arda ben şimdiden kaçtım. Ben buradan buraya.
Oralara çıkmayın, henüz gelemiyor. Buralar sadece.
Ama işte hani burada da.
Kaçın.
Kaçıyor.
Başla. 3. Neyse başladım, tamam.
Ege bal, Ege bal. Allah ekber.
Yani yakalayamıyor mu?
Yakalayabiliyorum.
O zaman yakaladım. Öyle dediğine göre tam yakaladım.
Arda tek saklanacak yer burası.
Evet başka saklanacak yer yok. O yüzden.
Ya böyle yaptığınızda zaten yakalayamıyorum.
Arda abi biz yürüdük mü?
Çekilir misin?
Oyna işte, ne yapayım? Gelemiyorlar. Uyum sağlayın biraz. Gelemiyorlar işte. Kafana çarpacak, çık oradan. Sallama Elif.
Abi bizim kafamız orada. Bu sancak burada bizim kafamızdan nasıl?
Basket sahasına kadar sınır, kaçın. Tam kaçın. Ya kaçın, ben takip ederim seni, kaç.
Oynuyor mu? Tam kaçın. Ha, park seçmeyin, hadi oynayalım. Şu an buradayız, burada oynayacağız. Park seçmeyin sakın. Şu an buradaysak burada oynayacağız değil mi? Park seçmeyin.
Tamam.
Sakın. Söyle abi. Ya sıkıntı değil, önemli değil. Önemli olan park değil, eğlenmek önemli. Park seçmeyin. Bak ben diğer parktaki arkadaşlarımı davet ettim. Ama gelmediler. Kendi bile. Ben davet ettim. Anladın mı? Davet ettim ben. Ben üstüme düşeni yaptım.
Ya burada bak ben de aynı düşünüyorum. Orada şey tadı geliyor. Yapmıştı.
Bitir oynayacağız. Teşekkürler abi. Ya basket sahasına kadar kaçabilirsiniz.
Ayaklarımı yormuyorum. Ayaklarımı biraz
Sen 6'ya başlayacaksın değil mi? 6. sınıfa başlayacaksın. Güzeller Ortaokulu. Değil mi? <laughs> Hangi şehirden geldin?
Ankara.
Oo, Ankaralı. Neresinden?
Ankara, Çankaya'dan.
Çankaya, helal olsun. Metropol yer. Ankara Çankaya.
Gel annem gel kucağıma gel.
Küçük ya da büyük park olması fark etmiyor. Bunu unutun.
Daha da eğlenceli. Evet. Koşacak bir yer oluyor. Burada
Koşun o zaman oraya kadar.
Ulan burası daha geniş.
Orada çarpıyorsun, oyna işte burada. Park seçmeyin.
Burada bir sürü şey var.
Ya vallahi park seçmeyin ya. Vallahi üzülüyorum. Burası daha geniş işte. Daha ne istiyorsunuz?
Hayır Arda abi.
Şu an
Eğlenceli lütfen. Arda.
Nasıl nereden abi?
Eyvallah eyvallah.
Ya. En azından çarpma derdiniz yok işte, oyna. Vallahi çarpma dertleri yok. Burada oynayalım işte. İyi misin abla?
Bir şey oynayacak mı? Ha? Oynayacak mı?
Ama büyük parka gideceğiz tek oynarız.
Ya gitmeyeceğiz şu anda bak. Burada mutluyuz şu an, büyük parka gitmeyeceğiz. Hadi devam ediyoruz mu? Devam ediyoruz mu?
Hayır, ben oynamıyorum.
Neden?
Çünkü ay saklandım.
Oraya kadar sınır var işte.
Ay oraya Arda abi benim.
Neyse devam ediyoruz mu? Ne istiyorsun Berrak?
Ben oynayacağım.
Var mı istediğin şey Berrak?
Yok.
Senin var mı Edis?
Arda abi.
Ya her yer yok. Hep beraber görmek istiyorum size. Anlamıyorlar, tutturdular her yer her yer. Hep beraber oynamak istiyorum. Yok, tutturdular her yer var. Siz bitirdiniz mi, oynayalım mı? Ha, tamam, o bitirdi mi?
Baba.
Abi bitirdim ben, sonra mı oynasın?
Birazdan ben sana.
Tamam. Vallahi bir tane aldım. Canım hakkını helal et ha. Bir tane aldım. Teşekkürler. Tamam.
Hayır.
Devam ediyoruz mu? Ne oynayacağız?
Hayır.
Ne oynayacağız?
Diğer parkta oynarız.
Ya
Arda abi orada kaydıraklar.
iyi de bak. Bir şey soracağım, dur. Berrak, sen diğer parka gelebiliyor musun, gelemiyor musun? Ha, bak Berrak buradaymış. Ankara'dan misafir gelmiş. Ben de elimden geleni yapmak istiyorum. Oyun oynayacaksın değil mi?
Evet.
Ha? Anlıyor musun? Misafir gelmiş Ankara'dan. Değil mi misafir?
Arda abi oynayalım.
Hı.
Arda abi oynayalım. Ben de. Arda abi 60'a kadar.
Tamam oynuyorlarmış oğlum.
Ama gözünü kapatarak.
Tamam, basket sahasına kadar değil mi?
Evet.
Tamam bekle.
Ne oynuyorsun?
Hırsız polis oynayacağız. Oynayan Berrak.
Hadi Arda abi. Sadece basket.
Ne oynayacağım? Yakar top istiyormuş siz.
Hayır.
Hırsız polis.
Yani yakan top da hırsız polis.
Hırsız polis. Gel.
Ben istemiyorum.
Ne istiyorsun? Yakar top mu?
Evet.
Yakar top oynar mısınız?
Abi ben şurada bir çevir ya.
Yakar top istiyor musun?
Hayır.
Sen? Ya gitmiyor şu an büyük parka. Sen bir şey oynayacak mısın? Gel Berrak in başlayalım o zaman, olur mu?
O tutturdu büyük park büyük park diye. 60'a kadar sayıyorum. Basket sahasına oraya kadar, tamam mı? Aferin.
Bir adamın önünde takla attım bir de
İyi, tutturdu büyük park. Ne var bu büyük parkta bu kadar ya?
Abi gözünü kapat.
Kapatacağım, gelsin önce. Ondan sonra. Park önemli değil şu an. Burada beraberiz. Evet.
Arda abi uçuşma dur.
Bir kere çevireyim, oyuna başlayalım, tamam durun. Açılın be.
Terliğin düşerse lütfen birisi çalmasın.
Çabuk.
Hadi Arda abi.
Tamam bekle, çevireceğim.
Abi biz ne yapalım?
Tam gelsin önce.
Ama Arda abi biz eve gidiyoruz.
Tamam, Eliz'in gelmesi lazım. Ne yapayım? Eliz gel.
Arda abi biraz şunları yavaşlat ya.
Tamam bir dakika.
Oraya. Şimdi şey olacak.
Eliz oynuyor mu? Çabuk. Basket sahasına kadar gözümün önünden ayrılma. Aferin, hadi gel. Tamam geldi, sayıyorum. Geldi, sayıyorum şimdi. İşim var bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bak çok hızlı. Sen ne dedin söyleyeyim mi?
Şimdi siz bir şey oynamıyorsunuz mu?
Hayır. Hayır.
Yapacak bir şey. Aa, gitmiyorum büyük parka. Bir şey oynayacağım mı? Sürekli park seçiyorlar ya. Ne var bu park seçmekte bilmiyorum ki. Aynı park aynı park işte. Gerek yok. Burada mutluyuz zaten. Yani sürekli şey yapmasınlar. Gitmiyoruz. Ya. Hadi bakalım. Oyun oynuyoruz ya. Ne?
Efendim. Söyle. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Söyle söyle, iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Oyun oynuyor, söyle.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen neden benim kız kardeşim benziyorsun?
Arkadaş olun dedim.
Sen kaç yaşındasın?
E tamam, kendi dedim. İstemesen olma dedim.
Tamam konuşma Arda abi.
Tamam.
Tamam.
Ses var Zeynep var. Yani onun kız kardeşine kaldı. Boş verin. Aa duy. Aha buldum seni. Diğerleri nerede asıl?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Bak orada bakıyorum. Şurada.
Ha tamam, sağ ol.
Arda abi sen ne zaman diğer parka?
Ya gitmeyeceğim şu anda, kaç. Oynayan mı Esma? Aa gördüm. Ya. Oynayan mı Esma?
Yok Arda abi. Diğer parka gidiyoruz.
Elis. Gidiyor mu? Şunu bir dakika çevirir misin? Öyle gitsen rica ediyorum lütfen.
Ben çeviremem. Onu bana telefonu verebilir misin? Babamı arayacağım.
Tamam.
Şimdi lazım.
Tamam, vereceğim. Diğerlerini bulabilsem vereceğim. Tamam, vereceğim. Bu yakalandı. Tamam, vereceğim. 2 dakika izin ver. Sen yakar top mu oynayacaksın? Al topu benden bir tane. Git sonra ben gelirim senden. Al topu. Ya al topu.
Kaçın. Kemik.
Kurtarmasına gerek yok. Zaten istediği zaman kaçabilir.
Arda abi. Kemik de.
Zeynep kaldı.
Arda abi
Ya işim var.
Arda abi ya senin zaten işin çocukları eğlendirmek. Hep bizi de eğlendirmek.
Sen bir şey oynayacak mısın? Ha? İstiyor mu? Ha? Bir şey oynuyor musun mu?
Belki abi sen
Ha, istiyor mu?
Lan sen.
Gel.
Şu an buradayım, istiyorsunuz mu?
Abi kimler var orada?
Ya sen istiyor mu istemiyor mu?
Abi biz bakalım kimler var kimler yok ona göre sana.
Ses ver Zeynep. Zeynep. Ses ver Zeynep. Tam Zeynep ismini bulamıyorum.
İyi de götüreceğim doktora.